Diğerini değiştiriyorum. Bunların bir tanesi Eski Dört Yol Kavşağı, bir tanesi Evliya Çelebi Camii'nin kavşağı. Burada kırmızı noktalar ilçe dolmuşlarının, ilçe dolmuşları derken Aydın'da ben notlarımı aldım. Kısa en yakından başlayayım. İncirliova, Germencik, Ortaklar, Söke, Kuşadası, Davutlar, Selçuk. yedi tane farklı güzergaha giden dolmuş. Bunların arasında bir de köy dolmuşları, Kardeşköy, Kızılcıkköy gibi köy dolmuşları eklendiğinde peş peşe beş dakika içerisinde on dolmuşun sıralanmış hali. Bu da mevcut dolmuş durakları ceplerini düzgün kullanmadıkları için özel araçları ya da tali yoldan çıkış yapmak isteyen yeşil ışığı yanmış araçların çıkışını engelleyecek şekilde. Bunlar şu an mevcut Efeler Merkez İlçe Trafik Yönetimi'ne artık ilgilendiriyor. Daha önce İl Trafik Komisyonu'ydu. Şimdi Merkez İlçe. Aynı kavşağın Evliya Çelebi'de olanı da var. Bunların bir kamerayla özellikle gidip bakılabilirse, denetlenirse, polislerin talimatıyla bu sıkıntı bir. İkincisi yine şehrin genel sıkıntısı. Sabah akşam mesai saatlerinde ben bu arada bunu kendimi de tanıtayım. on altı yıl dolmuşluk yaptım. beş yıl otobüsçülük yaptım. Taşımayı iyi bildiğim için bunları yıllarca tespitlerim benim bunlar. iki bin on yıldan bu yana yapmıyorum dolmuşluk. Kemer istikametinde çarşıya, işe, okula, herhangi bir yere giden araçlar yağmur yağdığında sayı olarak artıyor. Niye? Dolmuşu kullananlar acaba yağmurda dolmuş bulamayayım, bulamayabilirim ya da e, ıslanmayayım, çocuğum ıslanmasın diye. Yani yağmursuz günde sabah mesaisinde elli araba yola çıktıysa yağmurda bir on araba en az ilave oluyor, altmış araba. Belediyenin yol kenarlarındaki parkomat görevlilerine verdiği, yani ihaleyle park, otopark şekline getirdiği uygulamadan dolayı araçlar tek şerit gitmek zorunda. Sabah mesai saatlerinde özellikle aracın bir tanesi Ramazan Paşa'nın ışıklarında, sonuncusu Kapalı Spor'un önünde. Yaya gitsem daha önce varırım. Bunu önlemenin yolu nedir? Mevcut yapılan ihaleyi bozamaz belediye. Ama bittikten sonra bir daha ihale yapmaması lazım. İhaleyi açmaması lazım. Mevcut ihale varken de bu yoğun olan saatlerde parkları kaldırması lazım. Araçların çift şeritten gidip gelmesi lazım. Bunun içinde ben kendi özel aracımla işime gitmek için on beş yirmi dakika sallanıyorum, oralarda beklemek zorundayım. Hastam olursa ne yapacağım? Yangın çıkarsa itfaiye nereden gidecek? Ani durumlarda müdahale gerektirecek olan devlet araçları nasıl gidecek? Bunlar için sabah akşam özellikle mesai saatlerinde otoparkın belirli saat atıyorum sabahleyin yedi otuz dokuz arası, akşamüstü de yine on altı otuz on sekiz arası otoparkların kaldırılması.
Çift gidiş, çift geliş sağlanması, trafiği rahatlatmak açısından. Bizim zaten az önce abimizin bahsettiği gibi sürücülerimize de çok güzel işler düşüyor. İkinci sanayide, Işıklı Kavşağı'nda ya da özel hastane, şu anki Medline Hastanesi civarında iş yeri olan kişi Kemer'den, Kapalı Spor'un oralardan, İsmet Sezgin Parkı civarından bulvarı gezerek gitmek istiyor. Eskiden yollar müsaitti, geze geze gidip gelebiliyordu. Şimdi gerek yok. Alternatif bulvarlarımız var. Alt geçitlerimiz var. Atatürk bulvarımız var. Buraları kullanan aracın yani yüzde, yüzde beşi diyeyim ben, yine bulvarı dolaştırıyor, trafiği sıkıştırıyor. O kişinin e, yani düzeltmesi lazım kendisini diyelim. Ama şu kavşaklardaki sıkıntı, burası ana yol olduğu için İzmir Denizli yolu, ana yoldan giden araçlar biraz zaten mevcut e, hız sınırı var onun. Trafiği tehlikeye sokuyor. Şehir içinde dediğim gibi otopark olayıyla ilgili belediyenin üstüne düşen görevi yerine getirmesi gerekiyor.